Kivilerde de sonuçta solucan gübresini kullanıyorsun.
Tabii tabii. Kivilerde de aynı solucan gübresi kullanımı yapıyoruz abi.
Kaç kök var abi kivi?
Burada abi on beş kök var.
on beş kök, evet. Şimdi e, sol yanımız Ünye, değil mi?
Evet. Evet.
Tepenin arka tarafı, yani bu arkamız e, Fatsa.
Arka tarafımızda Fatsa abi.
Tam sınırdayız yani.
Evet. Şu anda bu Ünye toprakları burası.
Evet. Şimdi bahçeye doğru gidiyoruz.
İçeriği en ufak bir şey kullanılmamıştır bu, bu burada.
Metin abi, senin oturduğun ev burası.
Evet, oturduğum ev burası abi. Abi bu ev e, seksen beş yıllıktır.
Evet. Sen normalde Fatsa içinde, e, Fatsa içinde oturuyor musun? Fatsa içinde evin var mı?
Tabii tabii, Fatsa içinde oturuyorum abi.
Normalde ama bahçe zamanı ya da e, bahçe zamanı.
Evet, yazın köydeyiz abi. Yazın köydeyiz.
Yenge merhaba. Günaydın.
Merhaba, hoş geldin.
Sağ ol. Sağ ol, günaydın. Evet, senin domatesler senin.
Bu bahçe bizim abi. Domates işte belli bostanlığımız var.
Biber.
Fasulyemiz, domatesimiz, biber falan.
Bunlarda da solucan gübresi kullanmaya devam ediyorsun.
Tabii tabii. Bütün abi şeylerimiz hep solucan gübresidir abi.
Çok güzel. Evet, şimdi biz fındıklığa doğru gidiyoruz. Ee, Metin abi burada tam bir organik tarım yapıyor. Sertifikası olmasına gerek yok. Doğa dostu, sürdürülebilir bir tarım yapıyor. Ee, evet, bizi izleyen çok değerli çiftçilerimiz, Metin abinin şimdi maharetlerini tek tek görüyoruz. Burası Metin abinin harmanı. Bakın, harmanı hemen hasata hazırlamış. Şimdi bahçeye doğru da gidiyoruz. Evet, harmanın hemen arkasında gördüğümüz bahçe Metin Karaman abimize ait olan bahçe. Solucan gübresini uyguladığı bahçe. on üç dönüm yere on yedi ton solucan gübresi uyguladı. Ee, tırpanı düzenli yaptığı için e, gördüğünüz gibi bahçe tertemiz. Ana dallar gayet iri ve güzel. Evet, dün aslında biraz bahsettik üç B kuralından. Yani budama, bakım ve besleme. Metin abi e, tüm bunları on iki ay yirmi dört saat bahçesinde olduğu için hepsini bahçesine uyguluyor. Bakın değerli çiftçiler, burayı kesinlikle gelip görmeniz lazım. Yapılan budamadan sonra verilen e, sürgünler, ideal dal sayısı, dalların yayılımı.
Metin abi bal dök yala yapmışsın bahçenin e, zeminini. Senin aslında burası örtüyle toplanmaya da müsait olabilir ama sen kendin topluyorsun değil mi?
Abi şöyle e, kendimiz topluyoruz abi biz. Abi biz daldan fındık kopartmayız.
Evet.
Biz üç uygulama yapıyoruz bahçede.
Hı.
Yani üç boy toplama yapıyoruz. üç bahçem var zaten. Abi dönüşümlü olarak iki gün bu bahçede, iki gün diğer bahçede, iki gün diğer bahçede. Bir hafta sonra abi tekrar yine ilk başladığımız bölgeye dönüyoruz. Abi ne kendimiz yoruluyoruz ne de dalı yukarı aşağı abi dalı yoruyoruz. Abi döküldüğünü alıyoruz ve toplamak da çok kolay oluyor abi.
Evet. Evet. Evet.
Toplamak da çok kolay oluyor. Abi bahçemizin durumu bu abi. Bu sene abi e, fındık var mı? Var. Ama benim istediğim şekilde fındık yok. Yüzde kırk şurada abi don etkisi var abi. Ama ona rağmen abi.
Evet, çünkü o e, aslında biraz da kuzey cephe değil mi bahçen?
Evet kuzey abi tam denize bakıyor abi. Oradan tam denize bakan bir cephe.
Deniz deniz cephesi. Evet.
Abi durumlar bu. Dalın şeyini görüyorsun abi. Yani
Senin şimdi e, buranın dışında parçaların yan yana mı yoksa?
abi biraz bir tanesi şu ileride, bir tanesi aşağıda abi.
Evet.
Zaten abi burada abi şey vardır. E, yüz ocak vardır burada.
Hı hı.
Çok büyük bir alan değil. Zaten sınırlarımız belli. yüz ocak vardır burada. yüz,
Abi e, bugüne kadar, yani bugün yirmi sekiz Temmuz, e, kısa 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 bugüne kadar yaptığın bahçedeki iş uygulamaları bize biraz anlatsan.
Hı hı.
Nasıl bir şeyler yaptın, ne yaptın?
Abi ne yaptık? Ee, Mart sonunda, Nisan başında suprakal uygulaması yaptık hani. Pilleme bulamacı yaptık abi.
Hı hı.
Abi onun dışında abi e, Nisan'ın abi yirmisine doğru sıvı solucan gübre uygulaması yaptım abi.
Hı hı. Hı hı.
Sıvı solucan gübresinden bir hafta sonra abi ısırgan solüsyonuna geçtik abi.
Hı hı.
Abi e,
Isırgan solüsyonunu yağmur suyunda ısırgan otunu çürüttün.
evet.
Onu aynen yaprak gübresi atarmış gibi fındığın üstüne attın. Üstüne ve dibine.
Aynen öyle abi.
Evet.
Hem yaprak gübresi olarak abi, hem abi diğer abi zararlı fındık için fındık kurdu dediğimiz, işte kokarca dediğimiz, fındık güvesi dediğimiz, fındık biti dediğimiz altı yıldan beri de o uygulamayı yapıyoruz abi.
Hı hı.
Ben abi hiçbir sıkıntı görmedim abi bu zamana kadar. Ya abi hiç bak abi şu bahçede abi en ufak abi ne kışlık, ne D A P, ne T S F, ne yazlık, ne çotanak hiçbir gübre kullanılmamıştır dibden.
Hı hı.
Kullandığımız abi sadece abi katı solucan gübresi, sıvı solucan gübresi ve ısırgan solüsyonudur abi. Onun dışında abi üç boy uygulamaya abi devam ettik bu şekilde.
Hı hı.
Sıvı solucan gübresi, ısırgan solüsyonu. Abi e, güz sonu yani hasat sonrası da abi e, karanfil gözenekleri açmadan abi dal kesimi ya da budama yaptıktan sonra abi yapmış olduğumuz abi bakır sülfat içerikli bordo bulamacı abi.
Evet.
Yani
Ee, ayını bir daha söyle, hangi ay? Budamayı yaptıktan sonra yani Ekim, Kasım, Aralık o dönem.
budamayı yaptıktan sonra evet yani karanfil gözenekleri kendini göstermeden abi yapmış olduğumuz uygulama da bu abi. Yani
Tamam. Şimdi e, bir dalda bakalım, e, dalın yüzeyindeki uygulama nasıl? Evet, dallar oldukça sağlıklı ve iri. Kökler çıkmamış durumda. Dip sürgünü çok güzel temizlenmiş. Kök oluşumu neredeyse yani e, tırnak dediğimiz tırnak oluşumları yok. Dayaklar vurulmuş. Çünkü fındık oldukça güzel. on üç dönüm yerden Metin abi dört ton fındık alıyor. Bizim bölgemizin ee, çok önemli bir miktarı abi bu.
bir de rakam abi burada beş yüzün üzerinde abi.
Evet, ondan sonra
Yani o da bilgini verelim.
evet, burası beş yüz beş yüz elli rakımda. Doğru.
Evet yani şu anda bizim olduğumuz bölge beş yüz on.
beş yüz on. Evet.
Yani ben hep şunu e, söylemek istiyorum.
Heh.
Abi kesinlikle yani hem toprağı zehirlemeyelim hem kendimizi zehirlemeyelim. Kesinlikle ve kesinlikle abi. Abi en azından yılda iki defa ısırgan solüsyonu ve sıvı solucan gübre uygulamasını mutlaka yapalım.
Evet.
Mutlaka yapalım. Çok önemli çünkü. Özellikle abi sıvı solucan gübresinde abi bitkide meyve gözeneklerinin tutumu abi. Yani şimdi bakıyorum abi ben.
Hı hı. Sende hiçbir dökülme falan gözükmüyor zaten.
Abi yüzde bir dökülmeyi saymam ben zaten yani. O bir iki tane çok şey değil.
Evet. Ee, bahçe altı dip sürgünü temizliğini, daha doğrusu bahçe altı ot temizliğini tırpanla yapıyorsun değil mi?
Evet, tırpanyayla yapıyorum abi.
Yani e, yeşil gübreleme de yapmış oluyorsun böylelikle.
Tabii bir
Burada herhangi bir kimyasal kullanmıyorsun.
kesinlikle abi on üç yıldan beri abi bu topraklar en ufak bir şey görmemiştir abi.
Hı, zaten yumuşaklığından da belli. Pofur pofur bir toprak yani.
Abi bir de abi iki boy e, tırpan vuruyorum abi ben. Bir Mayıs sonu abi, bir de fındığı abi bir hafta kalımı bölgede.
Hı hı.
Yani ne zaman başlayacağız?
Hı hı, hı hı.
Ayın beşinde bu bölge yavaş yavaş başlamaya başlar. Toplamaya başlar. Yani kıyıdan köşeden derken abi e, o yüzden abi bu şu anda idealidir abi. Zaten abi biz toplayana kadar abi bu tamamen abi yapışır yere. Çise, güneş bunu yapıştıracak abi. Abi döküldüğü zaman fındık harman gibi abi. Olabildiğini abi al git abi.
Peki e, e, domuz ya da başka hayvan zararlısı oluyor mu?
Abi domuz zararlısı oluyor ama o kadar da yesin abi. Doğada, doğada, doğada onun da hakkı var abi.
Ah, değil mi? <laughs> Onların da hakkı.
Ne yapalım şimdi o zaman?
<laughs> Evet, bizim ekolojik okuryazarlık dediğimiz konu bu zaten. Doğada onu sakla, bunu sakla.
Evet abi şimdi şöyle.
Ee,
O zaman abi ormanlara gidip mısır ekeceğiz abi, patates ekeceğiz. Bu hayvanlar da beslenecek bir şekilde yani.
evet.
Bunun başka bir şekli yok.
Çok doğru söylüyorsun.
Geçen gün gelmiş abi buradan birkaç tane yemiş. Ee, <clears throat> dedim oğlum dedim niye yiyorsun benim yerden dedim.
<laughs> Sohbet etti yani.
Evet.
Ee, bu arada abi şeyi de soracağım. Ee, büyükbaş hayvan yayılıyor mu bahçede?
Abi bizim köyümüzde hayvan yok.
Anladım. Büyükbaş hayvan yok.
Büyükbaş hayvan yok abi. Köyün genelinde yok abi. Şu anda en büyük sıkıntı da bu abi.
Evet.
Köyde bir tane ineğin olmaması.
Yani o hem organik madde için sıkıntılı hem de sen solucan gübresi yaparken ahır gübresi bulamıyorsun.
Evet.
Ta başka başka yerlerden getiriyorsun.
Evet.
Evet. Manzaramız bu. Çok güzel bir çalışma abi. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten güzel bir çalışma. Bu sene bakteriyel yanık çok yerde var. Çok yerde problem yarattı.
Ya Hakan abi burada da var ufak tefek.
Var. Evet.
Ufak tefek. Bunların birçoğu şey değil. Bakteriye yanık değil bu.
Yok değil. Değil çünkü çotanağa kadar zaten gelmemiş.
Bu şu şöyle abi bunda. Ben sana söylemiştim ya suprakal uygulaması.
Evet.
Onu ben biraz e, şeyini aslında akşam üzeri yaptım ama ne kadar akşam üzeri de yapsam abi e, ister istemez bir gün sonra aşırı bir sıcak oldu. Biraz ondan abi şey oldu ama şey tanelerden ufak bir sıkıntı yok abi.
Ha, ha, ha. Yok, tanelere hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Çotanakların durumu da bu abi yani. Bak baktığımızda şimdi bu iki, dört, altı, yedili bir tane çotanak.
Aynen öyle.
Bir tane içinde şey var. altı tane abi olduğuna dolgun.
Çok güzel.
Kızarma durumunda tutmuş abi bazıları.
Evet.
Şöyle işte baktığında baktığımızda şu şekilde kızarma.
Evet. Evet. Artık yavaş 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 ben hasata geliyorum diyor yani.
Evet. Diğer bahçelerde gez, gezeceğiz mi abi, ne yapalım?
Ee, sen bilirsin yani yakınındaysa ya da tamam uğrayalım.
Abi yakınında şu diğer bahçeye de uğrayalım abi. Aşağı bahçe. Abi şeyde şunu gördük. Abi budamada şu sürgündeki fındığa bakar mısın abi?
Evet.
Bak abi şu sürgündeki fındığa bak abi budamada.
Aynen öyle. Yani bu dip sürgün şey bu sürgünü verdirmen için ne yaptın? Uç budaması yaptın.
Abi şuradan evet şu, şu bölgeden kestik abi.
Tam elinin olduğu yerden heh, kestin.
Abi şimdi burada dört beş tane sürgün patladı.
Yaklaşık beş tane sürgün var.
Evet.
Sürgünlerin ucu da
Abi görüküyor, kendini gösteriyor abi.
bolca fındık dolu. Aynen öyle. Çok güzel.
Yani sonuçta neymiş? Uç budaması yapılması gerek ve şartmış.
Evet.
Sadece bahçelerde dip sürgünü temizliğiyle dal eksiltmeyi değil, uç budamada yapmamız gerekiyormuş. Evet. yüz ocaklık Metin Karaman abiye ait bahçenin bahçeden çıkmadan son görüntüyü de şu şekilde size veriyorum. Evet Metin abi, bu bahçede senin diğer bahçen.
Evet, burası da benim diğer bahçem abi. Burası da abi iki dönümün üzerinde bir bahçe.
Yaklaşık yüz yirmi ocak falan var burada da mı?
Evet.
Evet.
Buranın durumu da bu abi.
Ee, fındık çeşitleri ve fındık çeşitlerinde olması gerekenler konusunda ne düşünüyorsun? Yani tozlayıcı ya da o konudaki gözlemin ne?
Abi şöyle. Abi şey olması gerekiyor mutlaka. Yani ham fındık dediğimiz bizim, ha, kara fındık dediğimiz mutlaka olması gerekiyor.
Kara fındık, ham fındık.
Yani sadece tek bir fındıkla bahçeyi bırakmamak gerekiyor. Yani sarı palaz dediğimiz bizim, yağlı dediğimiz bizim.
Çeşit bol olursa tozlayıcı çok oluyor.
Tabii. Evet.
Çok olunca da dölleme ve fındık tutumu çok oluyor.
Evet. Aynen öyle abi. Mesela şimdi abi bizim burada mesela abi bu çakıldaktır abi. Bir tane çakıldak fındık vardır bu bahçenin içinde.
Hı hı.
Abi şimdi şöyle şöyle baktığımızda abi abi kendini gösteriyor zaten.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel.
Abi şimdi şimdi diyorlar ki abi genç dal, genç dal. Abi anaç dal olacak. Şimdi senin genç dalın ne verecek abi? Şimdi şu dala baktığın zaman şu dalda bir hey fındık var abi.
Aynen öyle. Ve e, burada da bir miktar uç budaması var herhalde.
Evet. Yani içerilerden abi, tamam mı?
İçerilerden kesme, seyretme.
Yani o e, bir de abi yani zamanı geçmiş mesela şunun gibi mesela almadık ama birçokları abi alınacak işte. Zamanı geçmiş abi. Artık tamamıyla kendini verimlerini düşürmüş abi. Şeyleri birçok şeyleri almamız gerekiyor.
Evet.
Abi bir de şuna dikkat ediyorum ben abi.
Hı.
Ee, ocakta abi kesinlikle abi abi dallar birbirine yakın olmayacak.
Hı hı.
Yani şöyle gövde yaralaması yapmayacak yani. Böyle şu şekilde olmayacak abi dallar.
Evet.
Yani baktığımızda çok dal.
Hepsi seninki bağımsız ve e, hiçbiri birbirine e, dokunmamış dallar.
Evet. Bir de bölge olarak abi çok aşırı derecede rüzgar alan bir bölge burası.
Evet.
Yoksa abi yani bu dalda sen bu fındığı tutamazsın abi. Rüzgar vurdukça abi.
Abi şeyden fazla bir şey göremezsin burada. Yani ocakta dört dal, beş dal, iki dal, üç dal. Yani şeyin durumuna göre.
Sen e, bu bahçeyi bu şekle ne zaman getirdin? Kaç yıldır böyle?
Abi valla. Abi on yıldan beri uğraşa gene bu hale geldi. Hemen bir anda olmuyor bu.
Evet.
Yani
Dolayısıyla yani ben İstanbul'da oturuyorum. Çıkayım geleyim. Ee, en çok fındığı ben toplayayım.
olmuyor. Yok abi öyle bir şey yok abi.
Evet.
Abi evet abi yani bu on yılın sonunda abi bu.
Bahçe başında durmadan.
Anca bu düzeni oldu ama benim istediğim gibi yine olmadı abi burası. Yani her seneden seneye abi yavaş yavaş.
Tabii.
Yani bir anda istesen de bunu yapamıyorsun.
Abi senin e, solucan gübresi tesisin olması ve orada yaklaşık otuz beş kırk ton solucan gübresi üretiyor olman çok kıymetli bir iş. O da emek isteyen bir iş.
Abi çok benim için tabii ki çok.
Yani iş belki büyütülebilir, kapasite arttırılabilir ama ona tek başına sen yetemeyebilirsin. Ee, ama sonuçta e, bizim için önemli olan bunun bir vesika olması.
Evet.
Yani yaptığı işin gözükmesi anlamında hem sıvı solucan gübresinin hem tabandan uygulanan katı gübrenin, hatta sıvı solucan gübresine katılmış olan solucan gübresinin etkisini bizim çiftçi buradan görmeli abi.
Abi bir de şu. Şimdi insanlar diyor ki sen buraya ne vurdun? Yapraklarda niye sararma yok?
Hı hı.
Abi yapraklarda niye sararma olsun? Artık topraktaki organik madde değeri artıyor, pH'lar düzeliyor.
Evet.
Bir de arazimiz öyle ciddi anlamda taban bir arazi değil yani. Çok ciddi anlamda.
Evet.
Yani arazinin durumu belli. Diğer bahçemiz mesela o gösterdiğim bahçenin abi yüzde yetmiş eğimliği var abi. O eğimliğe göre abi gören şaş kalıyor. Nasıl yaptın bu, bu hali?
Evet. Emekle.
Abi tabii yani hemen istediğimiz gibi bir anda olmuyor ama abi emekle sana o şeyini veriyor abi.
Hı hı.